Muş'ta Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tarım arazilerinin etkinleştirilmesi projesi bünyesinde 350 çiftçiye %75 hibeyle 278 ton yazlık buğday dağıtımı yapıldı. Uydu yöntemiyle belirlenen 13.900 dekar atıl alanda ekimi beklenen buğdaylardan hem kent ekonomisine hem de çiftçilere katkı sağlanması bekleniyor. Muş'ta Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tarım arazilerinin etkinleştirilmesi projesi bünyesinde 350 çiftçiye %75 hibeyle 278 ton yazlık buğday dağıtımı yapıldı.
Bu projemiz 1.2 milyon ödenek olup şu anda 278 ton yazlık buğday tohumu dağıtılacak. Bundan 350 çiftçimiz faydalanacak. Burada özellikle de atıl durumda olup ve ekiplerimizle uydu yöntemiyle tespit edilen arazilerde bu ekimler gerçekleştirilecektir. Merkez ve 5 ilçemizde bu dağıtımı gerçekleştiriliyor. Şu anda Bulanık Malazgirt ilçemizde 52'şer ton, Hasköy, Korkut ve Varto ilçelerimizde de 20'şer, 26'şer ton olacak şekilde bir dağılım gerçekleştirildi. Bu dağılımla yaklaşık 13.900 dönümlük bir alanda buğday ekimi gerçekleştirilmiş.
Muş Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bahçesinde çiftçilere buğday dağıtımı için tören düzenlendi. %50'si Tarım ve Orman Bakanlığı, %25'i İl Özel İdaresi ve %25'i çiftçi tarafından karşılanan yazlık buğdaylar ile atıl durumdaki tarım arazilerinin yeniden tarıma kazandırılması hedefleniyor.
2 ton buğday aldım. %75 hibeli, %25'i de çiftliğimiz tarafından karşılanan bir tohum aldık. İnşallah hayırlısı olur. İlk defa alıyorum. Tarım İl Özel İdare ve devletimizin verdiği bu imkanla inşallah faydalı, hayırlı olur inşallah hepimize.
Ben 1 ton aldım. 50 dönüme yaklaşık 50 dönüme ekeceğiz. Ondan sonra da %75 destekli. İyi bir proje, güzel bir proje.
Uydu yöntemiyle belirlenen 13.900 dekar atıl alanda ekimi beklenen buğdaylardan hem kent ekonomisine hem de çiftçilere katkı sağlanması bekleniyor.